Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Farmville'nin birinci bölümünü çekeceğiz. Bu Farmville'nin birinci bölümünde ben önceden geliştim. Yayında yüklemiştim bunu. Oynayacağız yani. Güzel bir seri olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada hemen bu oyun açılana kadar ben ayın yirmi dördünde hangi oyun geleceğini söyleyeyim. Ayın yirmi dördünde iyi pizza güzel pizza oyunu gelecek arkadaşlar. Şöyle sesini kısıyorum. Çilekler gelmiş. Onları toplayalım arkadaşlar. Ben toplayamadım. Ha, daha oyun yüklenmedi arkadaşlar. Daha oyun yüklenmedi arkadaşlar. Kürek olmuş bu arada. Kürek yaptırmıştım. Güzel. Yüklen artık. Yüklen yüklen. Bugün mal ticareti yapacağız bayağı bir arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yirmi altısında Mol Tycoon gelecek. Onu da söylemiş olayım. Daha şimdiden söylüyorum ama olsun. Ölmezsiniz ya. Şimdi söylesem bu kaçta? Bir saat sonra oluyordu bunlar. Bunları da verelim. Bunlardan yumurtayı alıp yumurt mısır verelim. Tekrar yumurtlasınlar. Sulayalım. Alalım ineği. Küreğimizi alalım. Kürek kürek. Küreğimizi aldık arkadaşlar. Başka bir daha yapabiliyor muyuz? on altınmış kürek. on altınsa yapalım. Şeker yapalım. Bir tane. Tereyağı yapabiliyoruz. Sebzeli tereyağı yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz. İlk önce zaten tereyağı yapmalıymışız. Tereyağı yapalım şöyle. Tereyağı yapalım. beş dakika sonra hazırmış. Direktman mal ticaretine giriyorum arkadaşlar. Mallarım satılmıştır herhalde. Uzun zamandır girmiyorum oyuna. Evet, satılmış çilekli pastamız. üç bin altınımız geldi. Şimdi mal satın al diyorum arkadaşlar. Bir şeyler de alalım. Varsa bir şey. Yoksa almayız zaten.
Oy oy Eminem. Nedir bu güzellikler? Nedir bu güzellikler? Nedir bu güzellikler? Bu bana gerekiyor. Böğürtleni alalım arkadaşlar. Bana gerekiyordu böğürtlen. Ha, hakken ekker arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Çileği alalım. Çilek iri, iyi para ediyor. İri para ediyor diyecektim. Her şeyi de satmışlar. Ödüllü inek yemi mi varmış? Sünger kekler falan filan falan filan. Frank soğanı lazımdı. Satılmış arkadaşlar. Neyse. Şimdi konumuza dönelim. Bir bakalım göreve ne istiyordu. Biri böğürtlenli turta yap istiyordu. Böğürtlenli turta için almıştım değil mi ben bunu? Aynen. Hepsini koyuyorum şöyle. O böğürtlenli turta olmasını beklemeyelim hemen. Yaptım. Ver hocam. otuz D P geldi. Yeni görevde birazdan gelir. Aha geldi bile arkadaşlar. Neymiş? İki elmalı tart yap. İki elmalı tart sat. Biraz un sat. İki tane un satacakmışız. Satarız. Onu verelim artık. Onu yapma, yapalım arkadaşlar. Alalım şundan sütünü. Aa, buğdayım yok. Al, toplayalım. Verelim arkadaşlar. Topladım. Al. Şunu satalım. Buna gerek yok şu anda. Şu an altı tane unum varmış. Satamıyorum. Şunu da satalım. Hemen arkadaşlar çilekleri satalım. Burada çilekleri satalım arkadaşlar. on bir tane çileğimiz var. Güzel bir seri olacağını düşünüyorum ya. iki bin beş yüze sattım. Bu bir tane çileği de satıyorum arkadaşlar iki yüz elliye. Satamadım. iki yüz elliye koy. Havucumuz var. Havucu koyalım. Şekerimiz var. Şekeri yol koyalım. Mısır satmıyorum arkadaşlar. Mısırdır, buğdaydır. Onları şeyde kullanıyorum.
Buna al, ver, al, ver. Un varmış, al. Bir daha un yapmamız gerekecek şimdi. Altı buğday mı istiyordu un? Çok istiyormuş ya. Arkadaşlar altı buğday çok değil mi? Bence çok. Aha, günlük ödül gelmiş. Sandık. Yarın da büyük sandık geliyormuş. <coughs> Bu neydi? yedi saat sonra bu. yirmi dokuz saniye sonra bizimle birlikte olacak. Köy çöreği yapmamız gerek. Elmalı tart da gerek. Elma bulup hemen geleyim arkadaşlar. Elma koyalım şöyle. Şöyle. Buradan elmamız gelsin arkadaşlar. Bunları toplayalım. Koy abi. Koy. Bunları al. Bunu al. Buna gel. Bunu yapabiliyor mu? Frank soğanımız yok. Koyalım. Köy çöreği zaten hemen oluyor arkadaşlar. Köy o elmalı tartı birazdan yaparız. Köy çöreği hemen oluyor zaten. Köy çöreğiyle bir şey göstereceğim size çünkü. Ondan dolayı. Arkadaşlar burası da var. Burada da bunlar yaparsak arkadaşlar. Hepsini yaparsak iki gün sonra bitiyormuş. Bunu alıyoruz bu ödülü. Ben yapacağım. Ben inat ettim. Havuçlu pasta zor yapılıyor. Ama yapacağım. Bir şekilde. Şunları alalım. Koy. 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 Buraya koyalım. Un yapsın. Şurada mısır varmış. Alalım. Sula. Tamam. Ha, köy çöreği oldu. Şimdi de elmalı tartı yapalım o sırada. Verelim şöyle. Arkadaşlar bununla ne yapıyoruz? Bununla bir tane bundan, bir tane de bundan koyabiliyoruz arkadaşlar. Bir şeyler aramaya çık dedim.
Bunlar şimdi arkadaşlar. Oradan Frank soğanıdır, şeydir, made filandır bulup gelecek arkadaşlar. Bunu hemen alıyorum arkadaşlar. İki mi diyordu elmalı tart? İki diyormuş. Tamam, iki yaparız biz de. Sorun yok bende arkadaşlar. Sizde varsa söyleyin. Bende yok ama. He, elmalı tart. Tamam. He, biz elmalı ağaçlarını sulayacaktık. Buradan da bakabiliyoruz ona. Bir elmalı tartımızı yaptık. Havuçlu pasta zor yapılıyor. Havuçlu pasta yapalım. Yapılabiliyormuş şu anda. Yap. Yaptım. on beş dakika sonra olacakmış havuçlu pasta. Şunu şöyle. Buradan unumuzu alalım. Sonra lan dur bir. Buradan şeker yapalım arkadaşlar. Mısırımız bol bol var zaten. Oyunu anladığınızı düşünüyorum. Arkadaşlar o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.